Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle e, nefis, çok hafif meyveli bir tatlı yapacağız. Sütlü ve e, meyveli bir tatlı olacak bu. Evet, bunun için neyimiz var? üç adet hurmam var. Bunu isterseniz daha da fazla kullanabilirsiniz. Üzerinden kullanacağız çünkü. E, bir litre sütüm var. üç yemek kaşığı unum, iki yemek kaşığı nişastam, bir paket e, krem şantim var, bir su bardağı toz şekerim, bir yemek kaşığı tereyağım var ve bir adet yumurtam var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şimdi öncelikle kuru malzemelerimi koyuyorum. Sütümü yavaş yavaş ile, e, ilave edeceğim. Biraz sütümden koyuyorum ve yavaş yavaş karıştıracağım. Şu an ocağımın altı kapalı. Böyle çok daha kolay e, karıştığını göreceksiniz. Diğer türlü topak olma ihtimali çok yüksek ve çok daha uğraştıracaktır sizi. Şöyle gördüğünüz gibi çok daha kolay bir şekilde eridi. Unumuz, e, nişastamız, şekerimiz güzelce birbirine karıştı. Hemen yumurtamı da ilave ediyorum. Yumurta sarımı, sarısını. Onu da karıştırıyorum. Ve sütümü hepsini ilave edip ocağımın altını da açıyorum. Ve hemen karıştırmaya başlayacağım. Ve kaynayıncaya kadar, göz göz oluncaya kadar pişireceğiz. Evet, şöyle gördüğünüz <clears throat> pardon gördüğünüz gibi tatlımız pişti ve hemen altını kapatıyorum. Tereyağımı ve krem şantimi ilave edip çırpacağım. Altını kapatıyoruz. Evet, şöyle hemen tereyağımı koyuyorum ve dediğim gibi krem şantim vardı. Onu da ilave ediyorum. Şöyle biraz tereyağımın erimesi için şöyle biraz karıştırıyorum. Daha sonra çırpacağım. Evet, şimdi güzelce çırpacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi güzelce rondodan geçirdik. Şimdi tatlılarımı kuplarıma boşaltacağım. Daha sonra hurmamı ezeceğim ve onları da e, bu biraz soğuduktan sonra üzerine ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi sakız gibi çok güzel bir tatlı oldu. Bunu istediğiniz kadar, e, bu tatlıdan istediğiniz kadar da e, hurmadan ilave edebilirsiniz.
Üzerlerini tekrar düzelteceğim. Hepsini de bu şekilde dolduracağım. Muhteşem bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Çok hafif ve lezzetli bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Evet, e, tatlılarımı kuplarıma boşalttım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi hurmamı, e, parçalara böldüm. Kabuğunu çıkarmadım, kabuğuyla beraber. Ve bunları hepsini rondo yapacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hurmamızı da püre haline getirdik. Muhteşem oldu. Eğer çocuklarınız, e, hurmayı sevmiyorsa böyle de onlara yedirebilirsiniz. Bu tatlıyı ben sık sık yapıyorum. Özellikle kış günlerinde muhteşem oluyor. Çok sağlıklı, çok lezzetli ve, e, en hafif tatlılardan biri oluyor bizim için. Şöyle gördüğünüz gibi. Dilerseniz bunun üstüne, e, badem, fıstık, dilediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz. Mutlaka deneyin, harika oluyor. Evet, şöyle muhteşem görüntüsü, lezzeti, inanın muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Sonra da bana yazın. İyi ki bu tarifi denemişim diye. Şöyle gördüğünüz gibi harika oldu. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak üzere. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler.